Hepinize selam dostlar, ben Eto. Size bu videoda skin fiyatlarının neden gece düştüğünü anlatacağım. Gün boyu 30 dolarda duran bir skin gece neden bir anda 24 dolarlara kadar düşüyor? Bugün cs2 skin piyasasının zaman bazlı hareketlerini, gece saatlerinde yaşanan fiyat düşüşlerinin sebebini ve bu anları nasıl fırsata çevirebileceğinizi detaylı şekilde anlatıyorum. Pazarın uyku saatleri. cs2 global bir oyun. Piyasanın büyük bölümü Avrupa ve Amerika'dan yönetiliyor. Türkiye saatiyle gece 1 ile 6 arasında Avrupa uyumuş oluyor, Amerika yatmaya hazırlanıyor. Bu saatlerde aktif alıcı sayısı ciddi şekilde düşüyor. Satıcılar satış ilanlarını bırakmaya devam ediyor ama alıcı sayısı azalınca fiyatlar düşmeye başlıyor. Bu tamamen temel arz talep dengesinin gece versiyonu. Botlar. Piyasada sadece insanlar işlem yapmıyor. Üçüncü parti sitelerde botlar otomatik fiyat rekabeti yapıyor. Özellikle rakiplerinin altına düşecek şekilde her 5 dakikada bir fiyat güncelleniyor. Gece saatlerinde insan alıcılar olmadığı için bu fiyat savaşları kontrolden çıkıyor ve skinler olması gereken değerin çok altına düşebiliyor. Envanterindeki skinleri daha güzel skinlerle değiştirmek istiyorsan ya da ucuz şekilde yeni skinler almak istiyorsan sana önerim SkinsMonkey. İlk takasında 5 dolarlık bonus almak için bu kısma TheEto yazabilirsin. Bakiye yüklerken de yine TheEto kodunu kullanarak %35'lik bir bonus kazanabilirsin. Para yükleme kısmında kart, kripto, Apple Pay, Google Pay gibi istemeyeceğin kadar ödeme yöntemi var. Ayrıca burada bulunan hediyeler kısmına gelerek günlük, haftalık, aylık olarak yapılan çekilişlere ücretsiz şekilde katılabilirsin. Sorun yaşarsan 7/24 aktif olan canlı destek kısmı da var. Bonuslardan faydalanmak için açıklamadaki linkten siteye gidebilirsin. Bu videoya sponsor oldukları için SkinsMonkey'e teşekkür ederim. Videoya devam edelim. Panik satıcılar. Birçok satıcı fiyat düşmeye başlayınca paniğe kapılıp skinini daha ucuza koyuyor. Ne olursa olsun satılsın mantığıyla fiyatlar gereksiz dibe vuruyor. Özellikle yeni başlayan traderlar ve hızlı nakit isteyen oyuncular gece düşen fiyatları sabah uyanınca pişman oluyor. Fırsat anları. Bu düşüşleri fırsat olarak değerlendirmek mümkün. Profesyonel traderlar gece saatlerinde pazarları tarayıp düşük fiyatlı ilanlar toplar. Sabah piyasa normale döndüğünde bu skinler daha yüksek fiyata satılır. Özellikle float'ı düşük, patern nadir skinler bu saatlerde yanlış fiyatlanabiliyor. Ne zaman satmalısınız? Gece satıcı olmak çoğu zaman zarar ettirir. Özellikle nadir skinleri gece satmaya çalışmak büyük hata. Alıcı yokken sattığın her şey değerinin altına gider. Ama alıcı olmak için gece saatleri altın fırsat. Üçüncü parti sitelerde gece saatleri fiyatlar düşer. Sabah tekrar yükselir. Özetle cs2 skin pazarında zamanlama en az skin seçimi kadar önemli. Sadece ne aldığın değil, ne zaman aldığın ya da sattığın da kazancını belirler. Peki sen hiç gece pazarına girip fırsatlar yakaladın mı? Yorumlara yaz. Anlatacaklarım bu kadar dostlar. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan like atıp kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.